Samib Sakarya Makine İmalatçılar Birliği Derneği SAMATO Kariyer Merkezi tarafından düzenlenmiş olan CNC Tezgah Operatörlüğü kursunu başarıyla tamamlayan Erol İşleyen arkadaşımızı tebrik ediyorum. Gelecek hayatında Sakarya iline yapacak katkılarından dolayı da şimdiden kendi adıma teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun. Rabbim yolunuzu açık etsin. İnşallah daha iyi işlerde çalışmanızı, daha iyi katılımcı olmanızı temenni ediyorum. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyur.
Allah razı olsun.
SAMATO Kariyer Merkezi'nin gerçekleştirmiş olduğu CNC operatörlüğü eğitimimizi başarıyla tamamlayan Eray'a başarılar diliyorum. Hayatta inşallah her şey gönlünce olur. Peki, hayırlı olsun Eray.
Çok teşekkür ederim.
Samib SAMATO Kariyer Merkezi'nin düzenlemiş olduğu CNC Tezgah Operatörlüğü programını, eğitimini tamamlayarak başarıyla belge almaya hak kazandınız. Tebrik ederim. Hayatta burada aldığınız eğitimin üzerine katarak devam etmenizi diliyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim.
Batuhan, bu katıldığın eğitim kursu da inşallah çok iyi bilgiler, beceriler, yetenekler almışsındır. Bunun da gelecekte hayatında çok önünde yıllar var. İnşallah başarının da katkı sağlayacağına eminim zaten. Hayatında başarılar diliyorum. Mesleğinde çok iyi yerlere geleceğine eminim. Tebrik ediyorum.
Bu CNC operatörlüğü, tezgah operatörlüğü kısmını başarıyla bitirdin. İnşallah bu alanda ve diğer buna bağlı alanlarda yükselerek kendini geliştireceksin, eminiz. Gördüğün eğitim de bunları zaten destekleyecektir. Ben her şeyden önce disiplin içinde çalışmandan ötürü teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum inşallah.
Teşekkür ederim.
Yücel, başarılar diliyorum. Çalıştığın iş yerinde inşallah çok çok daha yukarılara, iyi yerlere gelmen ve senden sonraki çocukları da eğitmeni arzu ediyorum inşallah. Tamam mı? Bu bir zincir silsilesi gibi devam etsin. Sen de mesleğini bir başkalarına aktar. Ve buradaki Samato'nun eğitim kariyer merkezinde adın her zaman böyle başarılı bir öğrenci olarak anılacaktır. Tebrik ederim seni, kutlarım.
Sevgili Salih kardeşim, tebrik ediyorum. Bu aslında küçük bir belge değil. Bu senin bütün ömrün boyunca koluna takacağın altın bir bilezik. Yani sen çok önemli bir meslek sahibi oldun ve bu meslekte sebat edersen, Allah nasip ederse çok güzel kazançlar elde edeceksin. Evleneceksin, evlendikten sonra çocuklarına bakacaksın, kendine ev alacaksın, çocuklarına el alacaksın, ev alacaksın. Bu belgeyi gösterdiğin anda diyeceksin ki ben bu memleketteki en nitelikli personelim. Ben bu memleketteki en nitelikli iş gücüyüm. Çünkü ben bu memlekette makine üretimi yapan bir adamım diyeceksin. Bundan gurur duyacaksın. Biz de seninle gurur duyuyoruz. Allah hayırlı etsin.
Ben Erol İşleyen, şu an mesleğimle ilgili olarak CAD ve CAM operatörlük, çeşitli bölümlerde eğitim aldık. Mesleğim açısından çok faydalı oldu. Mesleki bilgiler edindim. SAMATO Kariyer Merkezi'ndeki eğitimimiz çok başarılı geçti. Bilgilerimi mesleğimde daha ileri götürebileceğime inanıyorum. Hayallerime biraz daha yaklaştım diyebilirim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Adım Onur Aykaç. Ben şu anda Karmetal Fabrikası'nda CNC operatörlüğü yapıyorum. Samib SAMATO Kariyer Merkezi'nde eğitim almaya başladık. Şu anda bütün makine sektörü Solid CAM üzerine olduğu için bize CAM kursu verdiler. Gayet de başarılı geçti yani. Gelecekte de makine sektörünün bu CAM konusunda ilerleyeceği için öğrenmemiz çok iyi oldu yani. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Adım Batuhan Cantimar, MKT Makina'da CNC operatörüyüm. SAMATO Kariyer Merkezi'ne CAD-CAM eğitimi almak için geldik. Gayet memnun kaldım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Adım Yücel İneli. Yıl Genci'nde çalışıyorum CNC operatörü olarak. Samato'da bir ay yakın kurs gördüm. SolidWorks ve SolidCam. Çok verimli geçti. Samib beni Yıl Genci'ne yerleştirdi fabrikaya. Çok iyi oldu bence. Teşekkür ederim.
Adım Salih Ceylan, Ada Teknik'te çalışıyorum. CNC operatörü olarak. Beni SAMATO Kariyer Merkezi Ada Teknik'e yerleştirdi. Orada işe başladım. Aldığım eğitimi çok beğendim. Yani ilk başta ilgim çekmiyordu ama bu kurs sayesinde ilgimi çekti ve başarılı buldum kursu. Bütün herkese bu kurs için teşekkür ederim.
3, 2, 1, Samato!